Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada vapura binmek. Rüyada vapura binmek, rüyayı gören kişinin hak yolunda ilerleyen ve buna sadık kalmaya özen gösteren, ibadetini aksatmayan bir kimse olduğuna delalet edip, etrafında bulunan kimselere de bu konuda öğüt vermeye yorumlanıyor. Rüyayı gören kimsenin aynı zamanda hanesinde huzurun ve bereketin daim olacağına, sağlıklı bir yaşam sürecek olmaya, hayırlı kazanç elde ederek mal ve mülke sahip olunacağına yorumlanıyor. Rüyada gece vapura bindiğini görmek. Rüyada gece vapura bindiğini görme, rüyayı gören kişinin iş yaşamında yaşadığı sıkıntıya yorumlanan bu rüya, kişinin uzun zamandır zorlukla yürüttüğü işinin ve sıkıntılı durumların sonunda çözüme ulaşacağına, rahatta erecek olmaya delalet eder. Rüya sahibinin sonunda bir çıkar yol bulacağına, Allah'a olan bağlılığı ile ona gönderilecek bir kişi sayesinde işlerinin düzene kavuşacağına da tabir olunur. Rüyada arabalı vapura bindiğini görmek. Rüyada arabalı vapura bindiğini görmek, rüyayı gören kişinin yakın zamanda içinde bir iş değişikliği yapacağına yorumlanan rüyada rüya sahibinin kariyer hedefini yerine getirmek için bu değişime girişeceğine yorumlanıyor. Rüya sahibinin bir iş yeri var ise iş yerinin faaliyeti konusunda değişime gidebileceğine ya da yeni bir iş faaliyetiyle ilgili olarak girişimde bulunabileceğine delalet eder. Rüya sahibinin daha önce hiç denenmeyen yollara başvurarak işlerindeki sorunlara ve çıkmazlara çözüm bulmaya çalışacağına, bu sayede de çeşitli bazı iş alanlarına girecek olmaya yorumlanır.